Berna Nur ve Kaan için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Y ile başlar.
Yargı. Y A R G I.
Hadi gelsin. Oo, çok güzel.
Yarım. Y A R I M.
Olabilir mi? Neden olmasın? Hızlıca bir başlangıç oldu. Tebrikler Berna Nur.
Teşekkür ederim.
O halde biz de onların hızlarını kesmeyelim. Berna Nur ve Kaan için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi görelim. Bakalım ilk harfi neymiş? Ü ile başlar.
Üzgün. Ü Z G Ü N. Ürgüp. Ü R G Ü P.
Ürgüp. Gelsin Ürgüp. Butonlar aktif. Buse, Ramazan.
Üslup. Ü S L U P.
Olabilir mi? Neden olmaz? Bu haklı sevinci yaşadın.
Ben buradayım. Evet, ben de oradayım.
<laughs> Çok güzel haklı bir sevinç yaşadı. Öyle dedi, ilk etapta belki bir şeye karışmadık ama buradayım dedi. Gerçekten bir gol sevinci yaşadın Ramazan. Tebrikler.
İçim içime sığmıyor şu an.
Sığmadı. O üslup gelince efendim o bin beş yüz lirayı da eklemiş olduk. Tebrik ediyorum. Aslında bence bu kelime için en zor harfi buldunuz. O P'yi orada.
P'yi bulduk, evet. Evet. Doğru.
O çok yardımcı olacağını düşünmüştüm ama e, Ürgüp bize çok yardım etmişti. Nevşehir'in de şahane bir ilçesidir. Olsun. Şimdi üçüncü soruda telafi edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok hızlılar arkadaşlar. Aman kaptırmayalım.
Tamam.
Berna Nur ve Kaan için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. V ile başlar.
Verim. V E R I M.
Gelsin. Çok güzel oldu.
Varil. V A R I L.
Olabilir mi varil? Neden olmasın? Güzel oldu. beş bin altı yüz liraya geldik. Puzzle'da iyi bir yerde yakalayalım. Sonra hesap kitap yapacağız birlikte. Berna Nur ve Kaan için ikinci etabın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Adını pazarın en bereketli meyvesinden alan renk. Bereketli meyveden alan renk ne ile başlar?
Nar çiçeği.
Nar çiçeği midir? Neden olmasın?
Tebrik ediyorum Berna Nur. Ama Kaan'a şunu soracağım.
Teşekkür ederim.
Hiç yoksun değil mi burada?
Yok.
<laughs> Çünkü bu renk bende de yok.
Ben de çok iyiyim burada.
Şey en son e, hatırladığım tek nar çiçeğiyle ilgili bir film vardı. Adamlar arabaya kırmızı araba diyor. Adam diyor nar çiçeği bu arabanın rengi. Bizi durdurmuyor.
Ha gene en azından duymuşsun böyle bir renk.
Ha bir yerde bir o var bende yani nar çiçeğiyle ilgili.
Ben nar, gerçi siz tekstil falan oradan da tabii aşinalık şansınız olabilir şimdi düşününce ama Ramazan sen nar çiçeği rengini çok beğenirsin. Tabii.
Arabam nar çiçeği.
<laughs> Efendim hiç bilemediğim bir renk. Valla cahilliğime başlayayım. Ben hakikaten bilemiyorum nar çiçeği ne renk. Pembe gibi bir şey mi? Fuşya.
Narın narın kabuğuna yakın çiçeği de evet fuşya gibi.
Kırmızıya yakın biraz.
Güzel.
Yani daha
Evet efendim. Neyse buradan da e, bir renk dağarcığımıza bir renk daha eklemiş olduk. yedi bin altı yüz liraya taşıdık, daha önemlisi. Şimdi şöyle düşünüyorum. Dışarıdan bir iki soruya ihtiyacımız olabilir. O yüzden elimiz butonda, gözümüz yolda olacak. Ama bakalım bırakacaklar mı Mehveş Hocam ve Irmak?
yani niyetimiz yok ama.
Elimizden geleni yapacağız.
Elimizden geleni yapacağız. Tabii diğer masalarımız hazır bir şekilde beklerken Mehveş Hocam ve Irmak için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. K ile başlar.
Kaide. K A I D E.
Gelsin.
Kulak. K U L A K.
Güzel.
Külah. K Ü L A H.
Deneyelim, olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum. Çünkü mesela benim aklıma kolay geldi, kelam geldi. Siz orada ü'yü denemeniz ilk başta Irmak'tan geldi galiba o fısıltı.
Ben kuşak diyecektim, ırmak külahı söyledi.
Çok da güzel bir yerde girdi devreye. Tebrik ediyorum Irmak. Efendim böylece beş bin yüz liraya geldiler.
Teşekkürler anne.
Hemen Mehveş Hocam ve Irmak için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi görelim. Buyursunlar. T ile başlar.
Tavır. T A V I R.
Deneyelim.
Tarak. T A R A K.
Gelsin, süreyi tazelemiş oluruz.
Takım.
Kodlayalım.
T A K I M.
Gelsin.
Tacir. T A C I R.
Olabilir mi? Şimdi son hakkımız.
Tamir.
Kodlayalım hocam. Biraz erken oldu gibi.
T A M I R. Hay Allah.
Butonlar aktif. Berna Nur.
Tabir. T A B I R.
Tabir olabilir mi? Neden olmasın?
Vallahi yazdım tahmin ederim. Çok çabuk atladım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi atladım.
Vardı galiba.
Tamir vardı ya.
Tamir mi vardı?
Evet.
M çıkmıştı.
Takımda gitmişti aslında o.
Evet.
Orayı hocam biraz acele edince onu kaçırdık. Tacir de güzel bir denemeydi bu arada. Tüccar anlamına gelen bir kelimeydi ama tabirle beraber Berna Nur ve Kaan'a gitti. Tebrikler. Olsun hocam. Bizim durumumuzda birazcık şansımız vardı ama artık dışarıya bir şey vermemiz lazım. Şimdi hemen Mehveş hocam ve Irmak için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. P ile başlar.
Piyes. P I Y E S. Patik. P A T I K.
Gelsin. Oo. Ben daha deneriz diye düşünüyordum ama patik efendim çok da güzel bir şekilde e, doğru cevap olarak karşımıza çıktı. Tebrikler. altı bin altı yüz liraya geldik. Puzzle'da güzel bir yerde yakalamamız gerekecek.
İnşallah.
Hazır mıyız hocam?
Hazırız.
Hazırız efendim. Hemen Mehveş hocam ve Irmak için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesini görelim. İpucu cümlemiz bakalım nasılmış? Gerçekleşme ihtimali veya imkanı bulunmak. O ile başlar.
Ola sılmak. Ol Aa.
Ah. Sanki butonlar aktif. Buse Ramazan.
Olabilmek.
Olabilmek midir? Neden olmasın?
Ben Irmak'a bırakayım artık. O biliyor. Evet.
Tebrik ediyorum Buse Ramazan.
Teşekkür ederiz.
Ya.
Çünkü şunu gördüm Mehveş hocam. O geldikten sonra Irmak olabilmek dedi.
Irmak bildi. Evet.
Ah, bir harf daha belki açmasını bekleseydik yapabilirdik. Sağlık olsun diyeceğiz.
Canım sağ olsun tabii.
Hiç buna takılmayacağız şimdi.
Aynen.
Efendim burada Buse ve Ramazan'ın bir artısına geldi. Ramazan büyük sevinç içinde hala. Tebrik ediyorum.
İçim içime sığmıyor ya.
Var mıydı sizde cevap?
Vardı.
Burada onlar hızlı bir şekilde kullanmış oldular butonu. Şimdi şöyle yapacağız. Gerçekten elimiz butonda, gözümüz yolda olacak. Ne varsa almamız lazım. Irmak. Tamam. Efendim Buse ve Ramazan için o zaman hazırlarsa
Hazırız.
Hazırız.
ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. D ile başlar.
Demir. D E M I R.
Deneyelim.
Damla. D A M L A. Döküm. D Ö K Ü M.
Döküm. Güzel.
Düğüm D Ü yumuşak G Ü M.
Bence iyi bir deneme. Olabilir mi?
Kurban olurum ya. Dümen diyecektim de onun yetki alanında olduğu için diyemedim. <laughs> Bana düşmezdi.
Bir <laughs> gemici tabiri gemiciden gelsin istedim ama düğüm de, düğümleri çok ünlüdür değil mi
Gemici düğümü de olur.
Aa doğru.
onların?
Doğru, o da var.
Şahane. Efendim bu cevapla birlikte kasayı yedi bin beş yüz liraya getirdiler. Ramazan'dan üst üste gol sevinçleri seyrediyoruz. Umarım da aynı şekilde devam ederiz.
İnşallah. Hat-trick'le devam etmek istiyorum.
Hadi bakalım inşallah. Buse ve Ramazan için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? B ile başlar.
Bakır. B A K I R.
Gelsin.
Baskı B A S K I.
Gelsin. Hmm.
Batak B A T A K.
Deneyelim.
Başak B A Ş A K.
Başak olabilir mi?
A.
Son hakkımız.
Bak. Bacak.
Bacak B A C A K.
Bacak olabilir mi acaba efendim?
Yalvarırım olsun.
Çok gerçekten hakkını veren bir sevinmeydi. Sadece biraz önce geldi. Neyse ki bir hakkımız daha vardı Ramazan, tebrikler.
Tebrik ediyorum Buse'yi.
Ya gerçekten sevinci biraz erken gelmiş oldu ama olsun.
Çok iyi bir yarışmacı.
Güzel. Ramazan tabii ki biz de haftalık tanıtıma bazı anlar koymak zorundayız. Bu da o anlardan biri olacak.
Bazen yakalayamıyorum.
Bol bol seyredeceğiz seni.
Evet.
Güzel. Şimdi dokuz bin liraya geldik. Tebrik ediyorum. Hat-trick'le devam edeceğiz gibi.
Tabii.
İnşallah.
Efendim bakalım nasıl olacak? Buse ve Ramazan için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor şimdi. Onu da yakalarsak güzel olacak, buyursunlar. S ile başlar.
Satır S A T I R.
Deneyelim.
Savaş S A V A Ş.
Saten. S A T E N.
Saten.
Sabit S A B I T.
Gelsin. Şimdi son hakkımız.
Salim. S A L I M.
Salim olabilir mi? Butonlar aktif. Berna Nur.
E, Safir. S A F I R.
Gelsin deneyelim.
Ne yazık ki değilmiş. Basalım efendim butonumuza. Sahip olabilir gibi düşünüyorum ama
Sahil.
Aa.
Sahil desin.
güzel kelimeler denendi çünkü. Orada bir H'yi getiremedik. Biz sahil demiş olsaydık mesela rahatlıkla yakalayabileceğimiz bir kelimeydi.
Evet.
Safir değerli bir taştı ama burada cevabımız değildi. Sahip efendim bin beş yüz lira şeklinde şuradan yürüdü ve stüdyoyu terk etti. Çok da ihtiyacımız vardı. Hocam almamız lazımdı bunu. Sağlık olsun. Efendim şimdi buraya kadar iyi getirdiler ama çok da sorun değil arkadaşlar. Çünkü dokuz bin liramız kasamızda var. Şu puzzle'ı doğru bir yerde yakalamamız lazım. Buse ve Ramazan için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Ne eksik ne fazla. Yeterince. K ile başlar.
Kararınca.
Kararınca mıdır? Butonlar aktif. Irmak.
Kifayetli.
Yapma hocam. Süre sizin için devam ediyor Berna Nur Kaan. Ne olabilir?
Kararınca.
O zaten gelmişti ama sanki o D gibi kararında.
Karar.
Hani öyle söyleriz ya, yeterli mi kararında?
Ben artık ırmağa bırakacağım. Külahımı <laughs> veriyorum.
Hayır, burada üzücü, üzücü olan şu oldu.
Hep o doğru biliyor.
E, yine bir fırsat gelmişti.
Evet.
Oradan biraz üzücü oldu.
Kısmet.
Kısmet. Efendim burada gerçekten biraz talihsizlik yaşamış olduk. E, biraz erken geldik. Buse Ramazan.
Çok emin olduğumu düşündüm ama kararınca da kaldım öyle.
Hani tam kararında deriz ya.
Nazar değdi ya. Hat-trick dedim. Bize nazar değdirdin ben.
Ramazan sen o hat-trick dedikten sonra işler hiç iyi gitmedi.
Evet evet.
Ama yine de şu iyi gitti. dokuz bin liralık bir kasayla kendimizi üçüncü etaba taşımış olduk. Gayet güzel. Berna Nur ve Kaan dokuz bin yüz liralık bir kasayla kendimizi üçüncü etaba taşıdık. Yine güzel. Hocam biz kendi puzzle'ımızı gönderdik. Bunu alamadık. altı bin altı yüz lirada kaldık. Neler söyleyeceğiz?
Sözün bittiği yerdeyim.
<laughs> Gerçekten öyle görünüyor.
Ümidimizi kesmedik.
Vallahi hocam bence buraya kadar güzel getirmiştik ama ne yapalım? Irmak buraya kadarmış.
Çok güzeldi. Anneciğimin ağzından çıkan her söz güzeldir. Bizim için çok güzel bir anı oldu.
Harikasınız.
Doğum gününü kutluyorum. İyi ki var.
Vallahi biz de kutluyoruz hocam. İyi ki varsınız. Gerçekten iyi ki e, sizin gibi böyle, çünkü şimdi tanıyorum ama nasıl bir eğitmen olduğunuzu da anlıyorum. İyi ki sizin gibi de hocalarımız var.
Çok teşekkür ederim. Size ve bütün ekibe çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Bizler Mehveş hocama ve Irmak'a kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Buse, Ramazan, Berna Nur ve Kaan'la birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edecek.